Bunun Türkiye için nasıl bir e, sorun yaratacağını ya da Türk devletinin buna karşı nasıl bir oyun planı sergileyeceğini düşünüyorsunuz? Ne görüyorsunuz?
Tabii Türkiye her şartta, her halükarda e, demokratik kurallar içerisinde kalarak sorunları çözmek durumunda olmalıdır. Elbette vatandaşlarının e, demokratik haklarını kullanmasına imkan vermelidir. E, bu Türkiye'nin geneliyle ilgili bir şey. Ancak tabii böyle bir konjonktürde e, terör örgütüyle siyasal bağlantı içerisinde olan e, bir takım unsurların bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde etkin olarak e, temsil imkanını bulacak noktaya gelmiş olması bu sorunları ciddi anlamda derinleştirecektir diye düşünüyorum. Ve tabii e, burada soğukkanlılığı kaybetmeden ama e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milli e, çıkarlarımızı inançla, kararlılıkla, bilgiyle, e, gelecek perspektifi e, olan bir anlayış içerisinde çözebilecek kadroların e, varlığı önemli ölçüde e, bu şeyi, e, bu süreci Türkiye'nin çıkarlarına uygun hale dönüştürmede e, önemli bir şey olacaktır, tedbir olacaktır.
Yemin olayı benzeri olabilir mi sizce?
Bunun dışında değil.
Sayın Başkan, yemin olayının benzeri yaşanabilir mi yeniden sizce?
Efendim,
Daha önceki
ben tabii onun o şekilde yaşanacağını zannetmiyorum.
Ahmet Türk yaşanmayacağını güvencesini verdi galiba.
Çünkü e, geçen bu süreç içerisinde e, zannediyorum ki e, yani düz ovada bazı şeyleri düz ovada yapmanın daha e, kendileri açısından yararlı olduğunu düşünmeye başladıklarını zannediyorum.
herkes ders almış mıdır diyorsunuz?
Siz dediniz ki bu dönem illaki meclise girmeliyiz. Bu dönem bir ısrarınız var. Bunun için mi böyle bir ısrarınız var?
Tabii ben ben demiyorum. Zaten vatandaş söylüyor bunu. Vatandaş diyor ki e, mutlaka mecliste olmalısınız diyor. Ne olursa olsun diyor bana.
Niye bu dönem?
Ve tek başınıza.
Demek ki bu milli vicdanda bir şey var, kaygı var.
Niye?
Bu maşeri vicdan bir şeyi e, e, bir kaygıyı duyuyor. Bu maşeri vicdan haline gelmiş bulunuyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda önümüzdeki dönem ne olacak? Bakın, ilk defa alenen yeni bir Sevr haritası önümüze konulmuş durumda.
Çizilmiş.
Bunu görmezden gelemeyiz. Ee,
Yani Türkiye parçalanıyor.
yani İtalya'da eğer Türk askerlerinin olduğu bir masaya e, Yeni bir Orta Doğu haritası çiziliyor da bizim yirmi ikiliğimiz de bunun içerisinde gösteriliyorsa buna cüret edilmiş olması bile çok önemli değil mi? Gerçi askerimiz mutlaka orada gereken tepkiyi, tepkiyi koydu.
Evet.
Ama netice itibariyle e, bir deneme, bir sınama, bir elense çekme operasyonu değil mi bu? Diyoruz ki bu neyin nesi deyince de Amerika'dan söylenen nedir? Bizde demokrasi var, think tanklerimiz yaparlar. Bazıları fantazilerini ifade etmeyi bu şekilde e, ortaya koymuşlardır. Bu bir fantazidir. Öyleyse ben de Amerika'nın toprak bütünlüğüne yönelik bir takım fantaziler ortaya koyabilirim.
Ne yapacağız? Georgia'yı mı alacağız efendim? Ne yapacağız yani?
Efendim?
Biz ne yapacağız? Washington'u mu alacağız?
Yok, orada da e, diyebiliriz Meksika'da filan işte o alanlarda e, Kızılderililerin e, bizim soydan geldiğini iddia etmek suretiyle onlara haklar filan isteyebiliriz oralarda.
Özerkliğini savunabiliriz Kızılderili.
Yani hiçbir devlet şey, hiçbir devlet başka bir devletin toprakları üzerinde fantazi kuramaz. Bunu bu kadar açık söyleyemez. Söylerse bunun bir bedelinin olduğunu görmesi lazım. Şimdi bakın, alenen haritalar çiziliyor. Güneyimizde bir devlet parçalanmak noktasına gelmiş bulunuyor. Kan gölüne dönmüş. Ee, içeride mayınlar, mayınlar, canlı bombalar patlıyor. Türkiye çok sıkı, e, ilginç bir yere geldi. İçeride ise bir tane neredeyse Türk adına banka kalmamış.